İşte gördüğünüz üzere Şanlıurfa Diyarbakır karayolunda bulunan yaya geçidinde yayaların karşıya geçmesi hayli uzun ve sancılı bir süreç. Sık sık kazaların meydana geldiği noktada vatandaşların yetkililerden kırmızı ışık talebi var.
Kazaların olduğu noktada vatandaşlar yetkililerin soruna çözüm üretmesini talep etti. Vatandaşlar yaya geçidinde yaklaşık 4-5 dakika beklediğini ifade etti.
Kırmızı ışık yapılabilir veya üst geçit de yapılabilir. Hani insan hayatını tehlikeye atmamak için. Bunlar yapılabilir burada. Başka bir şey, kırmızı ışık yapılması daha uygundur. Üst geçit.
Siz sık sık bu yolu kullanıyor musunuz?
Evet, sık sık kullanıyorum.
Ortalama kaç dakika bekliyorsunuz karşıya geçerken?
4-5 dakika bekliyorum ya.
Mesai bitiş saatlerinde yaya geçidinde daha uzun süre beklediğini ifade eden vatandaşlar yetkililerden yardım bekliyor.
Üst geçitler ve ışıklar falan olsa, zaten önce ışıklar burada vardı, ileriye doğru taşındılar. Şimdi gördüğünüz gibi hanımefendiler bile çoktan beri bak duruyorlar orada. Karşıya geçemiyorlar. Yani akşamları karşıda fırın falan var, oraya gelirken zorluk çekiyoruz mesela. Yani beklemiyorlar. Şimdi burada yaya, bildiğiniz yaya geçidi var. Gene insanlar dinlemiyor. Yani burada yayada geçerken yani ortalama 4 dakika 5 dakika falan ve bazı zamanlarda da artabiliyor. Gece saatleri, mesai çıkış saatlerinde.
Vatandaşlar yetkililere yapılması gereken çalışmalarla ilgili seslenmeyi de ihmal etmedi.
Bir köprü falan olsa daha iyi olacaktı. Hiçbir şey yapamıyorsa da bir hız sınırlaması gibi bir şeyler olsa daha iyi olacaktı. Bazen 5-10 dakika buldu bekliyoruz.
5-10 dakika.
Evet, çocuklar bile hiç geçemiyor.
Yol üzerinde yaşanan kazada bir yakınını kaybeden vatandaşsa üst geçit lazım ifadelerini kullandı.
Bize bir üst geçit lazım başta. Ondan sonra yayalar için bu düzenleme yapmak lazım. Ondan sonra kırmızı ışığımız bura için şart. Merkezi bir yerdir. Eski Kara Köprüdür. Ha burada. Burada bir tane benim amcam kızının oğlu 60-65 yaşlarında adam vurdu, çekti gitti. Hiç de durmadı.
Yaklaşık 20 dakikadır Şanlıurfa Diyarbakır yolunda bulunan yaya geçidinin yakınlarındayız. Bölgede karşıdan karşıya geçmek isteyen vatandaşlar deyim yerinde ise akla karayı seçiyor. Vatandaşların yetkililerden şu talepleri oldu. 1. Hız sınırlaması, 2. Üst geçit ve en son olarak kırmızı ışık.